Merhaba arkadaşlar. Bugün Yazel ve Memo hikaye kitaplarını okudular. Onlar okuduğu için onlara ödülüm var. Bakın. Ketçap aromalı Ruffles. Bakalım. Memo, Yazel ne yaptınız? Okudunuz mu kitaplarınızı? Ay bunların da sesleri çıkmıyor. Kitapları iyice yapıştırmışlar yüzüne. Ya uyudunuz mu diyeceğim ama yok. Şişt, çocuklar. Ne yapıyorsunuz? Yazel. Yazel sen misin o? Allah'ım. <laughs> Yazel. Kız. Ah. Yazel ne yaptınız siz yüzünüze? Ya, abin de mi yaptı yoksa?
Anne ben bir şey yapmadım. Yazel yaptı.
Aa, aa, yok. Yok artık daha neler. Memo. Bu ne?
Anne o yaptı.
Kim yaptı?
Al.
Nasıl yani?
<laughs>
İkiniz birbirinize. O ne sürdünüz öyle yüzünüze? Kil maskesi. Vay, cilt bakımı mı yaptınız siz?
Fındıklı fındıklı kokuyor burada. <laughs>
<laughs> Ya sen bakın arkadaşlar. Ya sen seni var ya gece görsem korkardım ya inan. <gasps> Ben de diyorum bunlar kitap okuyor hızlı hızlı hararetli bir şekilde.
Bakın anne. Oynayanlara bak anne.
E anneciğim bu ne ya? Maske yapmışlar gördünüz mü arkadaşlar? Ben de diyordum ki Ruffles vereyim.
Tamam ver.
Yesinler. Ya git neyi vereceğim, elleriniz batmış, yüzünüz batmış. Ağzınıza bakın bir bakayım bakayım. Dudak çerçevelerine, burnuna, <laughs> çenesi. Bu ne ya? Ya yok yok size durun bir. Siz o yüzünüzü bir şey yapın, temizleyin, halledin tamam mı? Ya çok kötü görünüyor şu anda. Ve e, sizlere göre değil bunlar tamam mı? Yapmayın bunları tamam mı bir daha? Cadılar sizi ya. Beni de korkuttunuz gece gece.
Cadılar Bayramı.
Evet Cadılar Bayramı yapın gelin kendinize. Kabak falan da oyalım böyle. İçine elektrik koyalım. Lamba. Aa, gece. <laughs> Ay arkadaşlar ya. Neyse biz bunları bir halledelim. Yüzlerini. Neyse vereceğim gene yani sözümü tutacağım. Cipsi vereceğim. Yiyin afiyetle tamam mı? Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bizim biraz işimiz var. Temizlik yapacağız banyoda. Elimizi yüzümüzü yıkayacağız.
Like atmayı unutmayın.
Tamam arkadaşlar bence de unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Bay bay görüşürüz.
Bay bay.